Değerli basın mensupları, platformun değerli üyeleri, hepinize saygılar sunuyorum, hoş geldiniz. Bugün Sakarya'nın gündemine maalesef hak ettiği yere girmeyen köylerle ilgili önemli bir konuyu aracılığınızla hem Sakarya'ya mal etmek hem de Sakarya'ya duyurmak istiyoruz. Biraz önce size bir basın açıklaması dağıttık ama ona ilave edilmesi gereken çok önemli bazı konular var. Eğer not alma şansınız varsa bunu da not alırsınız. Değerli basın mensupları, Türkiye'de 30 tane büyük şehir var. Peyderpey yapıldı. 30 tane büyük şehrin 16 bin küsür köyü ve 1350 civarında beldesi, kasabası mahalle yapıldı. O zaman yani o köyler vesaire hepimiz yani köylü çocuğuyuz, burada olanların çoğu. Ne yazık ki bu köylerimize ne getirir, ne götürür, köylerimiz yarın nasıl bir şeyle karşılaşır diye bu konuların araştırmasını yapamadık. Zaman hızla geçti ve bu kanunu çıkaran, köyleri mahalle yapan hükümet 2019 yılında yapılan Tarım Şurası'nda köyleri mahalle yapmanın tarım ve hayvancılığa verdiği zararın farkına vardı ve yeni bir statü vermek istedi. O tarihte Sayın Cumhurbaşkanı Tarım Şurası'nda şunu söyledi. Dedi ki biz köyleri mahalle yapmak suretiyle bir yanlışlık yaptık. Bunu telafi etmek istiyoruz. 3. Tarım Şurası'nda 6-7 sayfalık bu sonuç bildirgesinde en az 20 tane madde tarım ve hayvancılıkla ilgili. Ben sadece 17. maddeyi okuyorum. Büyükşehir belediyelerinde mahallelerin kırsal ve kentsel olarak yeniden yapılandırılması, kırsal mahallelerde köy tüzel kişiliğinin korunması, yani köy yapısının korunması, kırsal yaşamın Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesinde yeniden değerlendirilmesi. Ama bir sene sonra 2020 yılındaki bütçe görüşmelerinde bu şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'nın gösterdiği şekilde bir hedefe şey yapmadılar. Tarım Bakanlığı da aynı şeyi söyledi. Tarım ve hayvancılık zarar gördü dedi. Maalesef kırsal mahalleyle yetindik. Ama kırsal mahallede köylere önemli avantajlar veriyordu.
Sakarya'da 2020'nin Ekim ayında kabul edilen bu kanun, 7254 sayılı kanunla ilgili ilk bizim muhtarlarımıza, halkımıza duyurumuz ve çağrımız Şubat 2021'de oldu. Yani 22 ay önce oldu. 22 aydan beri arkadan peyderpey dilekçe veren yerler oldu. Bunların başında da biz vardık. Hiçbir tane köy belediyeler tarafından değerlendirilip, konuşulup, kırsal mahalleye alınıp, büyükşehire gönderilip meclisten geçmedi. Türkiye'nin 30 büyük şehrinin 29'unda binlerce köy, yüzlerce demiyorum, binlerce köy kırsal mahalle oldu. Mesela size birkaç tane örnek okuyacağım, çok değil. Adana Büyükşehir'de 686 tane köy, 686. Kocaeli, İzmit yani, burnumuzun dibinde Sakarya'nın komşusu. Tarım ve hayvancılık konusunda Sakarya ile asla yarışamayacağını hepimiz biliyoruz. 241 tane köy kırsal mahalleye geçti. Bunların 41 tanesi İzmit ilçesine ait. Balıkesir'de 1131 köyden 650 tanesi kırsal mahalleye geçti. Adana'da 431 köy. Samsun'da 1251 köyün 946'sı kırsal mahalle oldu. Trabzon'da 359 tane köy. Şimdi Sakarya gibi tarım ve hayvancılık bölgesi, üstelik de burada bazı şeyleri ne söylemek zorundayız. Büyükşehir Belediye Başkanı ziraat mühendisi olduğunu biliyorum. Öyle değil mi Sayın? Ha. Bizim için bir şanstır diye düşünüyorduk. Yani köyler için. Ne yazık ki bugüne kadar verilen müracaatlardan kırsal mahalleye alınan tek bir tane köy olmadı. Köylerde de durmadan yerler de satılıyor. Yani orası belediyelere bir kaynak olarak kullanılıyor. Size bir örnek vereyim. Elimde bir dilekçemiz var. Biz mesela kendi köyümüz ve Erol Bey'in de yaşadığı köyü olan Çıldırlar Köyü, 3-5 tane köy. Bir sene önce, bir seneye aşkın bir zaman önce müracaat ettik. Hiçbir sonuç alamadık. Bundan birkaç ay önce köyümüzde 50 sene, 60 sene önce bizim babalarımızın yaptığı bir fındıklığın satılması konusu gündeme geldi.
Buna direndik. Köy imza topladı. Belediye başkanıyla görüştük ve aklı selim galip geldi. Belediye başkanı tamam dedi, madem köy bu kadar dedi ısrar ediyor, istemiyor bunu, satışı iptal ediyoruz dedi. Ve ikinci dilekçemizi bıraktık. Bu ikinci dilekçemiz elimde duruyor. Köyün imzaları da var, 270 tane köy imzası. 14 Haziran 2022, yani 5 ay falan oluyor. Ona da bir cevap gelmedi. Bu sefer platformda bulunan köylü çocuğu, Akyazı'nın İstanbul'da avukatlık yapıyor ama Recep Bey'e dedik ki bu konuda yasal olarak ne yapabiliriz? İdari yargıya başvurma konusunda araştırdı. İdari yargıya başvurma bir aylık süre var belediyeye verilen müracaatların neticelenmesi için. Ama olmadı. Yeniden başvurmak gibi bir hakkımız var. Biz burada ilk toplantıyı 18'inde yaptık, geçen ayın 18'inde. Elimizde bir program vardı yapacağımız işlerle ilgili olarak. Yani bu konuyu Cumhurbaşkanı'na kadar kamuoyuna duyurmak ve kırsal mahallenin hak ve şeylerinden yararlanmak için ciddi bir şekilde hem kamuoyunu bilgilendirmek hem de bu konuda bir adım atmak üzere. Burada arkadaşlarımızla yaptığımız toplantıda bizim amacımız üzüm yemekti, bağcıyı dövmek değildi. Biz bu platformu kurarken hiçbir siyasi partiyle organik ilişkisi olan kimseyi de bu platforma yazmadık. Çünkü bizim siyasetle falan ilgimiz yok. Köy ayrı bir dünya, bizim dünyamızı yıksınlar istemiyoruz. Köyün ayrı bir dokusu var, ayrı bir doğası var. Köy toprak ana diyoruz ama köyler bu kanunla kısırlaştırıldı. Topraklardaki artık üretimin, köylere gelen gidenlerin sayısı sayısız bir şekilde her geçen gün artıyor. Ve buradaki toplantıda biz bu programla ilgili programımızı uygulayalım dediğimizde başta Erol arkadaşımız olmak üzere dediler ki, ben de aynı düşüncedeydim tabii. Biz ilk önce Büyükşehir Belediyesi ile görüşelim. Ondan sonra basınla toplantı yapalım. Büyükşehir Belediyesi ile biz yani toplantı yapıp da şu anda yaptığım açıklama gibi belki de daha başka şeyler de söyleyecektik. Büyükşehir Belediyesi'nden istediğimiz randevu tam bir ay geçti. Maalesef bir randevuya cevap alamadık. Beklemeye tahammülü falan da yoktu. Ve bu basın toplantısını yaptık ve bundan sonra yeni adımlar atacağız. Gerek siyasi partilerin bütün genel başkanlarıyla, Cumhurbaşkanı dahil, bu müracaatlarımızla ilgili her türlü yazılar Avukat Recep Bey tarafından da hazırlandı, CİMER dahil olmak üzere. Biz şimdi bugün bu açıklamayı yaptıktan sonra burada kısa bir değerlendirme yapacağız kendi aramızda platform olarak. Ondan sonra Sakarya'da yeni bir hamle yapacağız. Şimdi size bir şey göstereyim burada.
Bir seneden beri bu kadar önemli bir konuyla ilgili ne yazık ki köylerden istediğimiz şeyleri alamadık. Köy muhtarlarından. Bir gün, iki gün önce ismi lazım değil, büyük köylerin bir tanesinden kırsal mahalleye geçmek üzere müracaat ediliyor. 14 12 2022. 2 sene geçmiş. 2 yıl sonra ve o da burada var yani onun dilekçesi. Şurada elimde İzmit ilçesinin, yani Kocaeli'nin İzmit ilçesinin büyük şehirden çıkan bu şeyin kabul edilmesiyle ilgili kırsal mahalleye alınan köylerle ilgili burada fotokopiler var. Biraz önce söylediğim şeylerin hepsi belgeye dayanan şeyler vardır. Sakarya gibi biraz önce ifade ettim. Burada bu işin uzmanları var. Yıllardır uğraşan Hamdi Şenoğlu gibi, Hüsnü Gürpınar gibi insanlar. Onların dışında da durumdan vazife çıkarıp da bu köyleri kurtarmak için mücadele eden, ferdi olarak mücadele eden insanlar vardı. Ne yazık ki biz bir sonuç alamadık. Ama bu saatten sonra Sakarya'da çok ciddi bir program uygulayacağız. Her tarafa ulaşacağız. Başta biraz önce de söyledim. Önce biz ilk adımı atarken zaten muhtarlarla ilişki kurarak bu işi hedefe götürelim istiyorduk. Şimdi yine programımızın ilk başında Sakarya'daki muhtar federasyonları ile muhtar dernekleriyle toplanıp bu konuyu yeniden değerlendireceğiz ve yeni bir hamle yapacağız. Biz şimdi Sakarya basınından sesimiz olmalarını istiyoruz. Sakarya milletvekillerinin tamamıyla görüşeceğiz. Siyasi partilerin tamamıyla görüşeceğiz. Sivil toplum örgütleri tabii ki toprakla ilgili olan bir sürü doğa dernekleri var. Bunlarla da görüşeceğiz. Şimdi biz bu kırsal mahalle ile ilgili bu mücadeleyi verirken bundan 10 gün kadar önce çok kötü bir durum oldu. Bugün köylerimizde, yani mahalle yapılan yerlerde o köyde oturan insanlar orada bina mina yapamazken Akyazı'nın Bıçkıdere köyünde aniden bir inşaat başlatıldı. Geniş bir alanda, 100 dönümlük bir yerde. Köyün bilgisi yok. Böyle bir durum var. Sonra öğreniyorlar tabii. Kim olduklarını, kimlikleriyle ilgili bir şeyler de söylemek istemiyorum. Onu zaten basın yazacak onların kim olduğunu. Biz de gittik gördük, resimlerini çektik. Ormana dayalı ama köydeki evlere 30-40 metre mesafede bir yer. Kazılar devam ediyor, dozerler çalışıyor.
Böyle bir şey olmaz. Bütün köyler Bıçkıdere köyü olmaya namzettir. O tehdit ve o tehlike bütün köyler için geçerlidir. Hepimizin köyleri için. Köylerimizi kurtarmak istiyorsak birlikte hareket etmemiz gerektiğini düşünüyoruz biz platform olarak. Ve önümüzdeki günlerde Bıçkıdere köyünde, oranın da bir doğa derneği var. Köyün eski muhtarı da şu anda platform üyesi Talat arkadaşımız da aramızda. Biraz sonra kısaca o da bir açıklama yapsın isterim. Onun dışında da diğer köylerde, bölge köylerinde, ilçelerde, mesela benim aklımdan geçen 3 tane ilçenin ortasındaki Geyve'de, Geyve, Pamukova ve Taraklı, oralarda bir toplantı yapacağız. Biz sizinle yaptığımız bu bilgilendirme toplantısından sonra kendi aramızda programımız üzerinde bir daha bir değerlendirme yapacağız ve o programı mutlak surette uygulayacağız. Değerli basın mensupları, elinizde zaten şey var, bülten var. Dağıttığımız bülten var. Bu arada başka bir konu daha var. Önemli bir şey o da. Şimdi yeni bir kanun çıkarıldı. Bu da köyler için alarm sinyalleri veren bir şey. Bağ evi diye bir şey. Bunu ziraat mühendisi, yüksek ziraat mühendisi Hamdi Şenoğlu daha iyi değerlendirecek. Yani köylerimizde tarımla ilgili yerleri iskana açmak gibi bir şey bu. Erdinç Eryılmaz da bunlarla uğraştı. İskana açmak gibi bir şey. Köyleri tamamen bitirmek. Köyler kısırlaştırıldı. Toprak ana diyoruz. Toprak ana nedir? Üreten bir şeydir. Analık vasfını topraklarımız ve köylerimiz çok hızlı bir şekilde kaybediyor. Bu bakımdan bu konulara dikkat çekmek istiyoruz, bu tehlikelere. Köylerimizin büyük çoğunluğu bu tehlikenin maalesef farkında değil. Belediyelerin köylerde yaptığı ufak tefek makyajlarla köylerimiz oyalanıyor. Bir şey daha var köylerde yanlış bilinen. Efendim bu kırsal mahalleye geçtiğimiz zaman köyler belediye hizmetlerini alamaz falan gibi böyle şeyler var. Asla öyle bir durum söz konusu değil. Köyler, yani mahalle olan yerler kırsal mahalleye geçtiği zaman belediye hizmetlerini almaya devam ederler. Ayrıca belediyelere oy da kullanmaya devam edeceklerdir. Ben şimdi söyleyeceğim şeyleri bu şekilde noktalamak istiyorum. Çok zamanınızı almamak için. Bir şeyler söylemek ister misin? Şimdi kırsal mahallenin biz bunları otobüslerde, köylerde, her yerde dağıttık. Çok özet olarak yazdık bunu. Uzun uzun yazmadık.
7254 sayılı Kırsal Mahalle Kanunu köylere yani mahallelere ne avantajlar sağlıyor? Kırsal mahallelerde tarım arazilerinden yani tarlalardan vergi alınmaz. 2. İş yeri olarak kullanılan bina, arsa ve arazilerle mesken amaçlı binalar, zirai istihsalde kullanılan bina, arsa ve araziler emlak vergisinden muaftır. 3. Ticari, sınai ve turistik faaliyetlerde kullanılan bina, arsa ve araziler için emlak vergisi %50 indirimlidir. 2464 sayılı Belediye Gelirleri Kanunu'na göre alınması gereken bina inşaat harcı ve imarla ilgili hiçbir harç alınmaz. Alınması gereken diğer tüm vergi, harç ve harcamalar %50 indirimli olacaktır. İçme ve kullanma suları en düşük tarifeden iş yerleri için %50, konutlar için %75 indirimli olacaktır. 6831 sayılı Orman Kanunu'nun 17. madde hükümlerinden yararlanan yerler, kırsal mahalle olması halinde bu hak ve imtiyazlardan yararlanmaya devam edeceklerdir. Biraz önce söylediğim gibi 8. madde kırsal mahalle olan yerler büyükşehir ve ilçe belediyelerine oy kullanmaya devam ederler ve büyükşehir ve ilçe belediye hizmetleri aksatılmadan almaya devam ederler. Bu konuda yanlış şeyler söylüyorlar, yanlış insanların kafalarını karıştırmak için, ama böyle de bir durum yok. Bunu kastetmiştin herhalde, değil mi? Evet. Bu platformu hayata geçirdiğimiz bir ay oluyor. Bir ay, 1,5 ay oluyor. Burada olmayan arkadaşlarımız var. İlçelerden sosyal medyada okuyup da hakikaten çok yoğun bir ilgi görüyoruz. Halkın bu konuda bilgi eksikliği vardı. Biz onu da tamamlayacağız. Daha önemlisi burada gerçekten bu platformda Sakarya'nın sosyal, ekonomik hayatında
Bunu basına soruyorum. Evet. Şimdi bu Tarım Bakanlığı'nın projesi var biliyorsun arkadaşlar. Nedir? Kentten köye projesi.
bunu uzatsam olur mu?
Uzanmadı.
Şimdi ne? Kentten köye geçiş projesi var değil mi? Peki kardeşim, senin Tarım Bakanlığı'nın aynı hükümettesiniz. Senin Tarım Bakanlığı'nın böyle bir projesi var. Sen kılını kıpırdatmamışsın. Tarım Bakanlığı bunu niye çıkartmış? Oradaki insanlar biraz daha rahat yaşasınlar.
Biraz daha işte fedakarlık, belediyeler fedakarlık etsin. Biraz daha geçimlerini artırsınlar. Uyguladığımız projelerde sahibini bulsun diye. Size bugüne kadar bir sürü proje uygulandı. Bütün gençler tekrar kente döndü. Niye köyde kalmıyor ki adam yani? Sen köyde bu tarımsal mahalle yapmazsan bunları, bu şartları sağlamazsan, orada da aynı vergi verirse adam, orada da inşaat yaparken burada yaptığı kadar maliyeti arttırırsa, o ahır yaparken, kümes yaparken, ağıl yaparken, tarımsal yapı yaparken bir imkanlar tanımazsan o proje yatar arkadaşlar. Sen bir kere kendi hükümetinin, Tarım Bakanlığı'nın politikasına bile ters düşüyorsun Sakarya Büyükşehir olarak. Veya diğer, zaten ben tek sorumlusu Sakarya Büyükşehir Belediyesi. Niye? Zaten o söylüyor. Alt kademelerden talep gelmediği için Büyükşehir Belediyesi'yle görüşülmüyor. Hiçbirinden de gelmedi şimdiye kadar. İşte Akyazı vermiş kaç sefer dilekçe, tık yok. Niye tık yok? Ya korkutuyorlar işte arkadaşımız. Eski muhtar diyor, öyle söylüyorlar. Korkutuyorlar derken tabii kavga dövüş anlamında değil bu tabii. Sen zannediyorlar ki bir daha hizmet gitmeyecek köylere. Mecdi Bey'in dediği gibi bu köylere zaten hizmet yapmak zorundasınız. Köydeki hayatı canlandırmak zorundasınız. Büyükşehir'in zaten strateji programlarında da var bu. Arkadaşlar hem strateji programında bu var, hem de köyleri tekrar tarımsal mahalle yapmamak için elinden gelen gayreti gösteriyorsunuz. Adam zaten zor geçiniyor. Bir de proje uygulayacak orada. Nasıl olacak bu? Mümkün değil. Ama bunun, ben şu anlam, bunun altından şunu çıkartıyorum. İki şık var. Ya gelirleri düşüyor diye istemiyorlar, ya da ikinci şıkkı Sakarya'yı tarımsal yapıdan çıkartmak istiyorlar. Yani iki şıktan birisi. Bunun tercihini size basına bırakıyorum. Hangisini tercih edersiniz, onu söylersiniz. Sayın abi diyor ki birinci şık diyor. Doğrudur, o bizden tecrübeli o konuda. Demek ki birinci şıkmış. Yani onun için Büyükşehir niye böyle yapıyor anlamıyoruz. Bizim platformumuzun amacı zaten bunu bilgilendirmek ve sizlere de basına da bu konuda bu konuyu güzel bu şekilde işlemenizi istirham ediyoruz efendim. Teşekkür ederim.
Köy ihtiyar heyetlerini ve muhtarlarıyla konuşup onları da kendi tarafımıza almak. Konuşmaya korkuyorlar. Muhtarlar ve ihtiyar heyetleri konuşmaya korkuyorlar. Bugün Bıçkıdere'nin 100 dönüm yeri gitti. Teketapan'ın 1000 dönüm yeri gitti. Çeşmebaşı'nın 1000 dönüm yerini Büyükşehir Belediye'ye dahil ettiler. Köylünün hayvanı otladığı bir mera burası. Orayı bile ellerine aldılar. Birçok daha bunun gibi yerler gidecekler. Zamanında büyüklerimiz mezarlıklara yerler hediye ettiler. Babasının adına bağış yaptı. Bizim köyde geldi belediye el koydu mezarlığın bütün fındık bahçesine, eline geçirdi. Yarın öbürünküne geçirecek, öbürünü geçirecek. Köylerde hiçbir şey kalmayacak. Bu dün parlamentoda evvelki gün zeytinlikle ilgili köy kadınları Bağırdılar, çağırdılar. Dün hükümet geri adım attı ve evet, geri çektiler.
Zeytinle ilgili değil mi? Tamam, doğru söylüyorsun.
Yani oylamaya sunmadılar. Daha sonraki bir tarihe diye ertelediler. Onun için bunun gibi daha çok başka konularımız var. Köylerle ilgili büyük sıkıntılar var. Sen köy statüsünden çıkarıyorsun. Madem ki şehir yaptın, doğal gazımı getir diyorsun. İmarı yapılması lazım diyor. İmarı da sen yaptırman lazım. Doğal gaz da alamıyoruz. İki arada bir derede kaldık. Batakköy bir, Akyazı'nın Batakköy bile doğalgaz kullanamıyor. Yani ben nasıl Çınar'da kullanacağım? Ama sanayi kuruluşlarından bir eremse diyorlar, indirip köylere dağıtabilirler aslında. Ama siyasi otorite bunlara hiç itibar etmiyor. Ben milletvekilleriyle de görüştüm. Bizim dedim köyümüze gaz gelmesi lazım. Yatırım yaptık, evimizi aldık falan, yok. Hatta doğalgazın Adapazarı'na, Sakarya iline gelmesinde benim çok emeğim var. İlk kurucularındanım şirketin. Sonra belediyeyle ortaklık yaparak şirketi kurduk ticaret sanayi odası olarak. Sonra da devrettik gaz şirketini belediye. Belediye de sattı bu şirkete. Yani bu dert çok. O zaman biz gene bu platformu devam ettireceğiz. Bir taraftan da öbek öbek bütün köylere, Karasu, Kocaeli neyse artık bütün köyleri muhtarlarıyla toplanıp daha kuvvetli bir şey almamız lazım arkamıza. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan randevu istedi. Ondan da buradan seslenmek istiyorum. Lütfen bu platformun sesine kulak versin. Platformu hiç olmazsa dar bir heyetle dinlesin. Ne istediğimizi, ne yapmak istediğimizi, kendilerinin de ne yapacağını bize söylerse çok mutlu oluruz, memnun oluruz. Belediye başkanımızı da seviyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanı çok güzel çalışmalar yapıyor. Tarıma da çok önem veriyor. Ama bu sesimize kulak vermediği için de üzüntülerimi belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim.